Ölümden korkuyor musun? Ya karanlık derinliklerden korkuyor musun? Hayatımın 10 yılını bana verdiğin göreve adadım. Tam 10 yıl taksiratın ortaya çıkacak.
Amacını kötüye kullandın. Tabii kendini de öyle.
Tüm günahların cezalandırılacak.
Sen pek çok şey olabilirsin Jones. Ama acımasız değilsin.
Ah, aşk inanılmaz bir bağdır.
Keşke verecek bir kalbin olsaydı.
Ama onda yol açtığı acı birlikte yaşanacak gibi değil.
Hayat merhametsiz. Öteki dünya neden farklı olsun ki? Gidin. Hepiniz gidin ve o lanet olası şeyi de yanınızda götürün. O beni seviyormuş gibi davrandı. O bana ihanet etti. Tekrar bir araya gelebilecekken sen orada değildin. Calypso. Beni bekliyordun demek. Seni artık sevmiyorum. Calypso. Kalbim her zaman senin olacak. Calypso.